Adamdı. Nasıl zengin olmuşsa biliyorum da uzun hikaye, zengin olmuştu. Yani köyün zenginlerinden biriydi. Çok, yani ben çok bela görmüş adamım. Bir tane, iki tane, üç tane, on tane diyemem. Yalnız babamı gözümün önünde öldürmeleri camide namaz kılarken çok sarstı beni ve ki dört buçuk yaşındaydım sanki, anam sırtına almıştı beni, sabaha kadar yüreğim yanıyor diye bağırdım. Ve sabahleyin konuşamaz oldum. on iki yaşıma kadar da konuşamazdım. Kepkekeme kaldım. Şimdi onun acısını çıkarıyorum. Görüyor musunuz nasıl konuşuyorum? En büyük acı bu oldu benim için. Babam öldükten sonra bu Kürtlerde adetmiş. Anam amcamla evlendi. Amcamdan üç çocuğu oldu. Üçü de öldü. Babamdan vardı benim küçüğüm Ahmet vardı. Ahmet de üç yaşlarında öldü. Ben ise nedense kaldım işte öyle. Çünkü çok sıtmalı bir bölgeydi Çukurova. Mesela o çeltik ekiyorlardı bir de. Bir de çok büyük bataklıklar vardı. Akçasaz, Tarsus'ta Karagöl, Osmaniye'de Karagöl, e, Kozan altında beş altı tane, yani on yedi kadar bataklık vardı ve bir de onar bin, beşer bin, onar bin dönümlük çeltik ekiliyordu. Onlar da büyük, büyük sivrisinek üretiyorlardı. Ve e, o zaman dedikleri bir Seyfettin Bey vardı, onun adını anmak lazım. Müthiş bir adamdı yani. Gerçekten büyük bir doktordu. Hayatını Çukurova'da sıtmanın bitmesine verdi. Gezmediği köy, gitmediği köy kalmadı ve yok etti. E, kinin dağıta dağıta sıtmayı yok etti. Çeltiği yasaklattırdı e, bu adam. Ve benim kardeşlerim öldü. Tabii ben, ben de çok sıtma tuttum. Bütün köy gibi, herkes gibi. Yaylaya gitmeye başladık sonra. Yaylada kurtardık vaziyeti.
Aile bir bey ailesiydi. Ailesinin mensup olduğu Luvan aşiretinin son beyi Gülihan Bey babasının amcasıydı. Ailenin soy kütüğü epeyce karışık. Bir söylentiye göre aile Seydişehir'e Kafkasya'dan, oradan da Bursa'ya, oradan da Van'a gitmiş. Bu sürgün aşiretin beyi Mustafa Bey, Luvan aşiretinin beyinin kızıyla evlenmiş. Mustafa Bey Terekeme, Luvan aşireti Kürt. Çukurova'da geçti çocukluğu, gençliği.
Amerika'da bana bir şey sordu bir, bir konferansta ve Arthur Miller de konferans, konferans başkanıydı. Ben yazılı olarak okudum yazılarımı, edebiyat hakkında bir yazıydı. Bir tanesi kalktı. Siz ömrünüz boyunca Çukurova'yı mı yazacaksınız dedi. Ben de dedim ki Çukurova'yı yazmayan, Çukurova'sını yazmayan hiçbir millet yazar yok dedim. Sayayım mı dedim. Tolstoy, Dostoyevski, Balzac, Stendhal, Dickens, Joyce, Kafka. Bunların hepsi Çukurova'sını yazdı dedim. Ondan sonra sustum.